Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz, veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere arkadaşlar bu bildiğiniz işletme üzerinden hayvanlar yeni geldiğinde, sıfırdan bir işletme kurduğunuzda hayvan yumurta nasıl toplanıyor? Bir. İkincisi yumurtanın büyümesi nasıl oluyor? Hani hayvan kılavuz başlıyor, duble yumurtayı ne zaman atıyor? Ne kadar sürede verime geliyor hayvan? Bugün mesela birinci ayımızdayız. Yüzde kaç verimdeyiz? Ve nerelere gideceğiz? Bunlardan bahsedeceğiz videonun içerisinde. Teferruatlı bir video arkadaşlar. Başında hem bilgileri anlatacağım size, bu anlattığım bilgileri, hem de bir yandan konveyörlü yumurta toplamayı göstereceğim. Lütfen sonuna kadar dikkatlice izleyin diyorum. Ama her zaman gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Hemen videoya başlıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda bakın yumurta bandı dönüyor. Yumurta bandından gelen yumurtalar da konveyör yardımıyla şu anda gidiyor. Bakın görüyorsunuz. Bir yandan size bandın dönüşünü göstereyim. Şöyle bakın, geliyor şu anda yumurta, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda konveyörden yumurta nasıl geliyor onu gösteriyorum size. Göstermeye çalışıyorum. Bakın. Bandı aldı. Kırılmaması için burada bir aparat var. Şurada bir aparatımız var. Kaymasın diye, kırılmasın diye. Bakın buradan da buraya alıyor, görüyorsunuz. Aynı anda. Her katı yumurtası böylece ayrı oluyor. Burada bazen kalabiliyor. Diğer gelen yumurta ona dokunuyor. O da ikisini birden onları oraya birazdan gelenler sokacaklar arkadaşlar. Mesela şurada var. Birazdan onları sokacaklar. Şu anda en üst kattaki yumurtalarımız arkadaşlar gidiyor. Görüyorsunuz. İşletmede yumurta verimi yeni başladığı için biliyorsunuz yüzde onlar seviyesinde şu anda. Tabii ki şu anda az görüyorsunuz. Mesela ben bu çekimi size bundan yaklaşık on beş gün sonra, yirmi gün sonra yaptığımda burada inanılmaz derecede devamlı yumurta göreceksiniz. Böyle rahat rahat anlatamayacağım size. Bir yandan yumurtalar hızlıca akacaklar arkadaşlar. Bir yandan size göstereceğim bu şekilde. Bir yandan geliyor şu anda, görüyorsunuz bakın yumurta bantlarından. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz bu dublenin dublesi yani. Kocaman.
Ve gönderelim bu arkadaşa. Videonun başında şunu söyleyeyim. Maalesef mikrofon teçhizatını unuttum arkadaşlar evde. İşletmeye gelmişken kontrollerimizi yaptık. İşte görüyorsunuz bugün yumurtalarımız artık başlamış durumda. Şu an kılavuz boyutundalar. Small ve medium'da atıyorlar. Bugün arkadaşlar yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi. Ben bu videoyu çektiğim tarihte. Yani bizim buraya hayvanlarımız geleli tam tamına bir ay olmuş durumda. Bu bir aylık süreçte arkadaşlar bizim hayvanlarımız yüzde onu geçmiş durumdalar. Peki süreç nasıl işledi? Hemen videonun başında bundan bahsedelim. yirmi sekiz Temmuz'da hayvanlarımız geldi. Biz onları doğal pozisyonuna bıraktık. Yani canı ne zaman isterse o zaman yumurtlasınlar. İyice alışsınlar istedim. Herhangi bir müdahalede bulunmadık biliyorsunuz. Ben onu isterim. Yani hayvanlara herhangi bir müdahale bulunmasın. Hayvanların sadece stresi olmasın. Şu anda görüyorsunuz aralarında sesleri çıkmıyor. Çıt, çok fazla çıkmıyor. Arkadan çok yüksek yüksek bağırtı sesleri gelmiyor. Yani bana alışmış durumdalar. Burada bir insan var. Bakışıyoruz karşılıklı. Bana alışkın durumdalar. Ne yapıyor bu adam acaba diyorlar. Yani alışmış durumdalar. Şimdi burada önemli olan nedir arkadaşlar? Hayvan geldikten sonra bir yemi, iki suyu, üç sıcaklık, dört ışık ve beş en önemli konu stres faktörlerini minimize etmek. Biz bunları harfiyen uyguladık ve hayvanlarımız bize on dördüncü günde yumurta vermeye başladılar. İlk kılavuzumuzu o zaman gördük ve arkadaşlar aradan dört gün geçtikten sonra yani on dokuzuncu günde öyle söyleyeyim size yüzde bir verimle biz hayatımıza başlamış olduk. Tabii ki ilk başlarda biliyorsunuz yumurta yavaş yavaş artar. Artık bu eğrinin hızlandığı dönemece girmiş durumdayız. Örnek vermek gerekirse önceki gün yumurtanın verimi ortalama yüzde altı iken dün yüzde sekizdeydi. Bugün yüzde onu hafif aşmış durumdayız. Şu anda yumurtaları birazdan göreceksiniz. Konveyörde toplanırken ben bu videoyu çekmek için burayı bıraktım arkadaşlar. Burayı toplamadık ama sayı belli şu anda, üç aşağı beş yukarı. O sayı şu anda belli. O yüzden size bu envanteri verebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bu tarz işletmelerde yumurta bantlarını görüyorsunuz. Birazdan göreceksiniz. Hareket halinde olacaklar. Videonun bir kısmını da orada çekeceğim size. Orada anlatacağım. Yumurta bantları konveyöre gelir. Konveyörde katları gezerek arkadaşlar ta önümüze kadar yumurtayı getirir. Böyle büyük işletmelerde belli bir sayıyı aştığında biz konveyör yardımı ile yumurtayı topluyoruz ama on bin gibi rakamlarda hayvanların önünden elle de toplayabilirsiniz. Biz biraz modern bir işletme kurmak istedik. O nedenle burada sayıyı bildiğimiz, ne kadar yem verdiğini bildiğimiz, ne kadar su içtiklerini bildiğimiz, hava sıcaklıklarını bildiğimiz, fanlar ne kadar çalışsın, işte efendim ışıklar ne kadar çalışsın bildiğimiz kontrol, otokontrol mekanizması fazla bir işletme kurduk. Böyle yaptığınız zaman ne olur arkadaşlar? Şu olur, artısını söyleyeyim size. Kontrol ne kadar sizde hakim olursa siz de o kadar çok işe hakim olursunuz. Ama şunu da söyleyeyim, on binlik bir işletme, hani burada geri gelmişken on binlik bir işletmede önünden toplamakla konveyörle toplamak arasında aşırı derecede büyük farklar yoktur. İşletmemizde konveyör olduğu için de tabii ki biz bunu tercih ediyoruz hayvanların önünden toplamak yerine. Çünkü süre farkı da olmuyor. Nerede fark ediyor? yirmi bin ve üzerinde fark ediyor. Şimdi arkadaşlar burada birazdan göreceksiniz bantları çalıştıracağız.
Videonun başında şunu anlatayım size. Hani şimdi video birazcık kapsamlı olacak. Arkadaşlar şu anda önlerinde yemlerini görüyorsunuz. Ben görüyorum mesela üç santim hizasında yemleri var. Gayet güzel sularını içiyorlar. Su deposundan takip ediyoruz ne kadar su içtiklerini. Işık saatimizi biliyoruz. Fanlar arkada çalışıyor. Ne kadar çalıştığına biz hakimiz. Kaç derece olduğunu görüyoruz. Yani yirmi dört derecenin üzerinde hep çalışsın diyoruz. on sekizin altında dursun diyoruz. Şu an yaz zamanı çünkü. Kışın biliyorsunuz biz bunu zamanlı yapıyorduk. Ve görüyorsunuz arkadaşlar yumurtalar şu anda hayvanların önünde. Bakın mesela göstereyim. Müsaade var mı kızım? Teşekkür ederim. İşte arkadaşlar bakın duble yumurtayı da atıyor hayvan. Yani hayvan başta en başlangıcında hani çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Şu kılavuzu atarken şu dubleyi de atıyor. Çünkü bu dubleyi atan arkadaş daha önce bu kılavuzu yaptı. Bir yandan yumurta verimi artarken arkadaşlar bir yandan hayvan daha önce yumurtaya başlamış olan hayvan yumurtayı hızlı bir şekilde büyütüyor. Hani Tinted Coral'ın farkı da bu. Yumurtayı başlangıçta kılavuzu atar ama çok hızlı bir şekilde dubleye getirir. Hani size internette çeşitli bilgiler geliyor olabilir. Ben burada yeri gelmişken bunun da bilgisini vermiş olayım size. Tinted Coral arkadaşlar yumurta verim anlamında açık kahverengicilerde en hızlı yumurtayı büyüten hayvandır arkadaşlar. Tekrar yerlerine koyalım. Bu arkadaş buradaydı. Bu da buradaydı. Yani arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi, abi yumurta başlıyor ama biz bu yumurtayı hemen satamıyormuşuz diyor. Arkadaşlar biz bugün şu anda bu işletmede aktif bir şekilde yumurtayı satabilir haldeyiz. Nereye veriyoruz onu da söyleyeyim size. Bandırma'da arkadaşlar yumurtayı pazarlamakla alakalı sorunuz olmaz. Çünkü yumurta pazarının göbeği burası. Çokça fazla da soru geliyor bana bu konuyla ilgili. İşte ben bu işi yapmak istiyorum, nerede yapayım? Ben bu işe başlamak istiyorum, nasıl yapayım diyor. on bin, yirmi bin, yirmi beş bin gibi. Arkadaşlar Türkiye'deki doksan milyon yumurtacının, hayvanın altı milyonunun bulunduğu bir bölgeden bahsediyorum ve Marmara bölgesine yumurtayı pazarlayan bir bölgeden bahsediyorum. Yani burası Marmara bölgesinin atar damarı, burası ana kalbi. Dolayısıyla sıfırdan başlayanlar için Hasan Bey'de olduğu gibi, Hasan Salih Yaramış'ta olduğu gibi tabii ki en doğru nokta, en doğru yer. Yumurtayı pazarlamak kolay, yeme ulaşım kolay, nakli imkan, imkanı kolay, e, işletme organize etmek kolay, işletmede çalışacak ekip ve personeli bulmak, ulaşmak kolay. Dolayısıyla arkadaşlar bu bölge en doğru bölge diyelim. Şimdi size görüntülerde ne devam edeceğiz? Yumurta toplamaya devam edeceğiz. İnşallah sesim iyi çıkıyordur. Çıkmıyorsa da hakkınızı helal edin diyorum. Video öyle devam edelim. Şöyle şu anda görüyorsunuz. Yumurta yavaş yavaş, yeni açtık konveyörü. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Bakalım yumurta bandı nasıl dönüyor onu da göstereyim size. İşte arkadaşlar burada görüyorsunuz zincir yardımıyla konveyörde dönerken bakın en üst kattaki bant dönüyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar videoda? Şu anda bakın.
Şu an bakın şu görmüş olduğunuz bant dönüyor. Diğer bantlar çalışmıyor. Biz öyle istiyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Konveyörde bu en üst kattaki yumurtaları topluyor bir yandan. Şimdi nasıl topluyor? Şu anda Hasan Bey kontrol ediyor en üst katı. Bakın bütün katları, bütün beşinci katları şu anda topluyor yumurta. Evet, şu anda arkadaşlar görüyorsunuz bir yandan her kattan yumurta bandı dönerken bakın bu katı da göstereyim size hemen. Burada da geliyorlar bir yandan. Şöyle yapalım, daha güzel bir görüntü olsun. Bakın görüyorsunuz. Geliyor. Bir yandan bakın bir yandan geliyor. Bir yandan geliyor şu anda görüyorsunuz bakın yumurta bantlarından. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz bu dublenin dublesi yani. Kocaman. Ve gönderelim bu arkadaşı. Bakın. Şimdi size yumurta bandından gelişini göstereceğim. Tavuklarımız burada yemlerini yiyorlar. Bakın şu an onların önünden videoda görüyorsunuz. Ufak ufak geliyorlar. Yavaş yavaş görüyorsunuz değil mi videoda? Bakın bir yandan geliyor. Öndeki bant. İşte o bant şimdi buradan bu aradan bize doğru geliyor arkadaşlar. Şimdi nasıl ilerliyor onu da göstereyim size. Şimdi boyuma geldiği için rahat rahat gösterebilirim. Bakın bant dönüyor. Alttaki bantlar dönmüyor. Biz her katın yumurtasını tek tek topluyoruz arkadaşlar. Kızlarımıza teşekkür ediyoruz bu arada. Çok sağ olun. Bakın görüyorsunuz kocaman bir duble yumurta daha gidiyor. Şu an bu katın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bir yandan diğer bakın hemen karşısındaki. Yani bloktaki katları tek tek topluyoruz arkadaşlar. O da bu şekilde geliyor. En son şurada görmüş olduğunuz gibi konveyörden aşağı doğru gidiyor. Nasıl gidiyor onu da gösterelim bir yandan size. Tekrar bakın buradan yumurta bantlarını arkadaşlar görüyorsunuz şu anda her kattan bize doğru yumurtalar geliyor. Bu şekilde her kattan bize doğru yumurtalar geliyor arkadaşlar. İşte Hasan Bey de burada bir anda arkadaşlar mutlu mutlu yumurtasını topluyor şu anda. Görüyorsunuz.
Yumurta hep buradan geliyor bak.
Dedik ve arkadaşlar işte bugün gördünüz on bir bin dört yüz adet tinted koral tavuğumuzun birinci ayında yumurtayı ne kadar topladık, nasıl topladık, konveyörlü yumurta nasıl toplanıyor, hayvanların genel durumu ne, nasıl oluyormuş bu iş, hani yumurta nasıl büyüyormuş, onlardan bahsettik size. Bunları gözlemledik. İnşallah faydalı video olmuştur arkadaşlar. WhatsApp hattıma sadece WhatsApp mesajları arkadaşlar alabiliyorum. Siz oraya yazın. Gerçekten aranması gereken bir durum olursa muhakkak ben boşlukta geri dönüyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. WhatsApp mesajlarına hemen o an cevap veremeyebiliyorum. İşte buradayım şu an, görüyorsunuz mesela. Şu an yazıyorsanız da cevap veremeyebiliyorum ama muhakkak bir gün içerisinde, bilemediniz iki gün içerisinde size geri dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa soru olarak sorun lütfen. Sizlerden ricam. Ve bugün bir videonun daha sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.